Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Biz İstanbul'dayız. Havaalanında Ankara'ya gideceğiz. Saat sabah yedi buçuk şu an. Uçağ... <laughs> Evet. Uçağımıza daha biraz var. Onu bekliyoruz. Bir şeyler atıştırıyoruz. Çünkü evden hiçbir şey yemeden çıkmıştık. <laughs> Ee, aslında dün hazırlanırken vlog başlatmak istemiştim ama e, olmadı. O yüzden bugün e, en azından yolculuk süresince vlog başlatmak istedim. Bu şekilde tekrardan size fırsat buldukça da yine çekeceğim. Arya, Atlas, merhaba. Seni de göstereyim mi aşkım? Bir garip çilekeş deyip.
Ben mahvolmuş.
Biz buralarda böyle erken gelmişiz.
Mecbur erken yani.
Evet, erken gelmişiz çünkü şey trafik olur diye düşünmüştük İstanbul'a gelirken. O da olmadı. Çok rahat geldik. Şoför de hızlı gelince biz böyle buralarda kala kala çocuklar sıkıldı. Hatta biraz üşüdüler. Dışarısı çok sıcak diye ben onu atlet matlet giydirmedim. Ama şu anda da e, burası serin. Klimalar falan çalıştığı için
Aa Rüya burada içilebilir su var mı?
<laughs> bayağı şey, ay Taner'de içilebilir su varmış diye. Bir şişe su elli lira, çay elli lira. Gerçi sallama çay yirmi beş lira. Neyse. Öyle. Şimdi vakit geçiriyoruz. Buralarda turluyoruz.
Yürüyor merdiven. Yalan.
Taner'e de göstereyim bari aşkım. Aa, bu yürümüyor. Biz Ankara'ya geldik. Kaç gündür video falan çekmiyorum. Çekemiyorum. Çok kalabalık çünkü düğün telaşı olduğu için. Şimdi de nikah günündeyiz. Bugün kuaföre geldik. Ee, saçlar falan yapılacak. Saat sabahleyin şu an dokuz falan ya da dokuz değil tam. Yani sabah. Çünkü nikahımız öğleden sonra kalabalığız. Erkenden geldik. Çok fazla çekebilir miyim bilmiyorum. Ama ara ara e, çekeceğim, burayı sizi dahil edeceğim. Diğer böyle günlerde zaten çok e, Ev haliydi, kalabalık, gelenler gidenler, sohbet muhabbet. Ee, onları çok çekmedim dediğim gibi ama yine bizim Ankara'da gezdiğimiz, dolaştığımız kısımları çekip tek bir vlog halinde sizlerle paylaşacağım. Ee, şimdi tekrar bir günaydın demiş olayım. Günün devamında görüşmek üzere. Uyudu mu anneciğim? Tamam uyusun, tamam mı? İnerken uyandırırız, oldu mu oğlum?
Öndeki arabalar balata mı yanıyor? Ne yanıyor?
İçeri götür.
Arya buyur.
Evet.
Buraya atıyorsun.
Atlas hadi gel.
Gidiyorsun. Atlas, Atlas hadi böyle.
Atlas. Arya kardeşini bekle. Arya kardeşini bekle.
Buraya at. Arya tekrar.
Kaydırağa gitmiyor.
Geç böyle ablaya geç. Abla.
Şöyle kocaman bir e, şey var. İçeride zıplama alanları, kaydıraklar falan. Ve burası beş lira sınırsız.
Ablan orada bak.
Gençler. <laughs> Şaka gibi.
Sonra nereden iniyorlar acaba?
Bilmiyorum ki dağılıp dursunlar. Düğün ev havasından artık çıktık, bizim misafirlerimiz gitti. Bugün çocukları şeye getirdik. Atlas yalnız oraya iner, giderse aşkım korkabilir orada. Yere çıkamaz.
Bilmiyor şu an ha, bilmiyor.
Kaydıraktan. Bak Arya da öyle.
Geri gelir.
Söyleyelim bence.
Arya kayıyor.
Atlas korkarsa oraya müdahale edemeyiz bak. Bayağı büyük bir yer burası var ya. Bizim orada olsa mümkün değil. on beş dakikasına elli lira diyorlar. Burada sınırsız beş lira.
Bayağı böyle şurada hatta çarpışan arabalar bile var. Buradan sonra Harikalar Diyarı'na gideceğiz. Ondan sonra da yarın biz alışverişe gideceğiz. Yarından sonra da gidiyoruz. Çok çabuk gitti düğün telaşı. Biz doğru düzgün vlog da çekemedik. Çektiğim her şeyi toparlayacağım. Bakalım ne olduğuna bakacağım.
Gidiyor bak, birincinin yanında gidiyor. Çevir babacığım. Aferin sana.
Atlas burada. Atlas bas bas buna bas. Gördün mü ne yapıyor? Atlas. Atlas bay bay. Bas. Çok güneş var şu an. Biz Arya ile yürüyoruz. Değil mi Arya?
Hı hı. Tabii biz oyun salonundaydık.
Taner
Şimdi nereye gideceğimizi, nereye gideceğimizi sürpriz yapacağız. Sürprizden sonra size söyleyelim.
öyleymiş. Ben şu an o zaman bir şey demiyorum. Atlas'la Taner de önde yürüyor ikisi beraber. Biz Arya ile arkadan gidiyoruz. Bakalım yüz, şey, e, yürüme mesafesindeymiş gittiğimiz yer ama araç gidiyorsa istiyorsan dolmuşa falan binelim dedi Taner. Hani madem yürüme mesafesinde yürüyelim dedim. Saatte herhalde beş altı gibi bir şey. Yani artık o kadar sıcak değil, güneş var ama rüzgar da var. O kadar yakmıyor. Şimdi gidiyoruz bakalım. Gittiğimizde <laughs> sürpriz olan yeri gösteririz.
Uzaktan da görmüştüm. Çok uzaktan da görmüştüm.
Evet Arya Hanım, ne söyleyeceksiniz? Söyleyin bakalım.
Arkadaşlar sürprizim, sürprizime çok yaklaştım. Söyleyebilirim sayılır. Harikalar diyarı.
<laughs> Anne video açar mısınız? Bir şey söylemem gerek dedi. Demek ki size onu söyleyecekmiş. Evet, biz Harikalar Diyarı'na götürüyoruz çocukları.
Evet. Yaklaştığında söyleyecektim de.
Bu arada e, biz Sincan'dayız. Bilen biliyordur tabii Harikalar Diyarı deyince ama e, kayınvalidemler bu sene, şey geçen sene buraya taşındılar.
Arkadaşlar.
Önceden Beştepe'deydiler. Artık burada kendi evleri vardı. Buraya geldiler. Biz de buraları keşfediyoruz artık.
Arkadaşlar.
Atlas bay bay.
Çocuklar size bir şey diyeceğim. Ben harikalar diyarı ne zamandır bekledim.
Ya karşıya geçecekmişiz anneciğim.
Atlas.
Bu arada biz e, Sincan, yani şahsen ben Sincan'ı çok bilmiyordum. Sadece biraz namını biliyordum. Hani Ankara'nın Sincan'ı yani o kadar.
Oğlum uzaklaşma diyorum, uzaklaş.
Şimdi yani bayağı geniş yollar. Ondan sonra e, her böyle caddenin kenarında parklar var. Yeşil alanlar var. Geniş geniş ve temiz. Bakımlı. Yani kesinlikle şey değil. Kendimi bile göremiyorum ekranda. O kadar güneş var yüzüme ama konuştum herhalde. Görünür. Yani e, insanlar da temiz tutmuşlar. Bence yaptıkları şeyin yani yaşadıkları çevrenin kıymetini biliyorlar bence. En azından e, Sincan'ın bulunduğumuz bölgesinde diyeyim. Çünkü hmm, sonuçta burası büyük bir yer. Her yeri böyle mi bilmiyorum. Ama şu an bizim bulunduğumuz yerde ben sevdim yani. Evet, adı <laughs> Sincan. Sincanlılar varsa bana kızmasın. Sadece herkes biliyor yani, bilineni söylemek kötü bir şey değil. Ama yalan yok, ben sevdim.
Arya uzaklaş.
İnsanlar olarak da etraf civar olarak da rahatsız edici bir durum yaşamadım. Güzel yani buralar. Öyle. Evet çocuklar, <laughs> Arya gibi sürprizimize geldik. Harikalar diyarındayız. Bakalım severler diye düşünüyorum onlar için. Çünkü bugünden başka onları gezdirecek vaktimiz yok. Hoppala. Yarınki planlarımız da değişti bu arada. Kayınvalideme çocukları bırakacaktık. Ama işe gitmesi gerekmiş. O yüzden yarın için yeni plan yapacağız.
Aşkım o ya. Masalın adı neydi aşkım?
Ha, görmüyorum. Gülüver.
Adam adam.
Gülüver. Gülüver gibi dedim. Gülüver. Gülüver. Biz Masal Parkı e, şey asıl gezmek istediğimiz tarafını bulduk nihayet. Bayağı çünkü şeyden girdik. E, köm, şey, hmm, piknik yapılan tarafından girdik. Çünkü orada kapı bize daha yakındı. Şimdi çocukları asıl getirmek istediğimiz yere geldik. Şöyle.
Çocuklar gelin gelin bakın ne yapacağız.
Ha tavşan var, gördün mü Arya?
Burada süper kahramanlar var.
Aa ileride de Winnie the Pooh var.
Deniz kızı var Arya Miray.
Arya karşıda deniz kızı var.
Bak. Vay canına Arya Miray.
Aa deniz kızı Arya bu.
Bak solda da Winnie the Pooh var. Ve arkadaşları.
Solda da Winnie the
Burada da Tazmanya canavarı.
Aa bakın.
Biz nereye bindik?
Neyse.
Trene bindik.
Ay bak şu.
Heh.
Dur anne çekiyor, söyleyecek sana. Ben gösteririm sana, tamam mı? Anne bakacağım.
Bana bakın.
Anneye poz ver. Böyle ver bu sefer.
Arya sen de lütfen.
Al.
Nasıl poz veriyorsun?
Ellerinizi öyle yapmak zorunda değilsiniz. Arya o beğenmedim demek. Beğenmedin mi?
Ya.
Yapma oğlum.
Yapsın böyle.
Beğen.
Bizi trenden indirirler bak. Çektim sizi.
Bunu beğendim, bunu da beğendim.
Biz su bisikletlerine binecektik ama çok bilek gücü gerekiyormuş. Şey, e, bacak gücü <laughs> gerekiyormuş. Ben kendime güvenmediğim için Aşkitomu da çok yormadım. Biz de trene bindik. Gidiyordu, yakaladık değil mi? Şimdi başlayacağız.
Ben eli kaldırdım da gördü.
Gel ben göstereceğim sana. Otur.
Yoksa el kaldırmayacaktık gidişi.
Gidiyoruz.
Arkadaşlar
Bana bakın bu sefer. Yürü, bak babası.
hem kapalı hem açık, hem kapalı hem açık yap.
Otur. Niye öyle yaptın?
Ne bileyim ben. Hep de onun şeyleri.
Yaslan arkana.
Ben biraz sarsıcı. İyi yaşa hayatım.
Zaten saat bir. Nasıl, ne yapacağız bilmiyorum.
Hı hı.
Biz gidene kadar iki.
Evet, biz birazcık geç kaldık evden çıkarken bugün. Artık Ankara'daki son günümüz. Şöyle arkamda göstereyim. Her taraf yeşillik. Burada yürüyüş parkurları falan var. Neyse, biz bugün alışverişe gidiyoruz. Atlasçık yanımızda. Demiştim zaten dünkü konuşmamda. Ee, kayınvalidemin işe gitmesi gerektiği için bugün yeni bir planlama yapacağız dedik. Ee, tesadüfen kayınpederim evdeymiş bugün. Arya'yı ona bıraktık. Atlas'ı tabii ki yanımıza aldık. İkisi beraber olmazdı. Ondan sonra şu an biz metroya doğru gidiyoruz. Alışveriş merkezinde bir iki bir şeyler bakacağız. Atlas'a gözlük alacağız. Akşama bir iki planımız var. Bilmiyorum hangisi denk gelirse artık onu yapacağız. Yarın sabah erkenden de uçağımız var zaten. Bugün o şekilde. Yani e, Büyük bir kısmı tatilimizin düğün için e, kullandığımızdan dolayı çok gezmeye, arkadaşlarımızı görmeye pek bir vaktimiz kalmadı açıkçası. Belki baharda falan, kış çok bastırmadan şöyle bir geliriz hafta sonu falan arkadaşlarımızla görüşmek için, bilemiyorum. Ama bu seferlik böyle oldu yani. Bu şekilde telaşlar başka tarafa doğru evrilince, öncelikler farklı olunca bu sefer arkadaşlarımızla görüşemedik. Böyle çok bir şey gezemedik. Dün de zaten çocuklar eğlensin diye onları ayırmıştık. Bakalım bugün bize neler getirecek, hep beraber göreceğiz. Aa, saçım başım da şey olmuş. Taarruz A V M'ye geldik. Atlas uyudu. Ona bir bebek arabası aldık buradan. M şey, e, A V M veriyormuş. O şekilde kullanmak için. Yolda uyudu kaldı. Şimdi bakalım hangi mağazalar var bilmiyorum. İnşallah istediğim mağazalar vardır. Gezeceğiz. Biz şimdi Taarruz'dan çıktık. Çünkü benim istediğim mağazalar burada yokmuş. Ee, dolmuş bekliyoruz Ankamall'e gitmek için. Ankamall'de zaten yok yok. Her şey var. Herhalde ben oradan bir şeyler alabilirim diye umuyorum. Şimdi otobüs dolmuşu bekliyoruz bakalım ama bugün sanırım şey bu e, yakıta gelen zamlardan kaynaklı olarak dolmuşların bazıları çalışmamış. Yani biraz seyrek. O yüzden çok sık gelmiyor. Epeydir bekliyoruz. Bakalım ne kadar daha bekleyeceğiz. Şu an şaftım kaymış durumda. Saat on bir falan. Biz artık günü tamamladık. Ee, bu düğüne geldiğimiz eşim işte şey küçük kardeş diyelim Yener'de. Onları bir gitmeden görelim dedik. Şimdi metrodayız, bekliyoruz. O şekilde günümüzü çekemedim çünkü A V M'de biraz acele ettik. Taarruz'dan çıktıktan sonra Ankamall'e gittik. Çok bir şey alamadık ama aldıklarımı size sonra Çorlu'ya gittiğimde gösteririm. Şimdi metro geliyor. Ben size bir günü anlatayım diye kısaca kapatayım dedim. Tekrardan sonra görüşürüz. Arya, ne yapıyorsun? Bana güzelce bir merhaba der misin? Biz uçağa bindik değil mi? Dönüyoruz Ankara'dan. İlk defa böyle büyük bir uçağa bindik. Kaç kısım bölme bölme.
Küçük uşağı bindik büyük diye.
Yani şöyle. Hayır değil, büyük bir uçağa bindik.
Hayır, küçük.
Bayağı böyle üç grup böyle şey yanlarına sıralaması.
Merhaba, yastık da daha iyi.
Sessiz sessiz rahatsız etmeyin. Havaalanında açamadım ben telefonu. Ama şimdi burada hemen bir güncelleme yapayım dedim size. Artık daha evde açarım diye düşünüyorum. Böyle de açıp açıp konuşuyorum. Hiçbir şey çekemedim ama bilmiyorum bakalım nasıl bir şey olacak. Güzel olmazsa yayınlamam herhalde. Kapatıyorum.
Köpek. Evet.
Çok acıktım. Dışarıdan geldikten sonra, yani tatilden geldikten sonra ilk yaptığım şey tartılmak oldu. Hiç kilo almamışım. Ama nasıl hiç kilo almadığımı bilmiyorum. Çünkü buradan e, kontrol ederek götürdüğüm pantolonum mesela oradayken olmadı. Hiç yiyemedim ama orada kontrolsüz yedik belki de ondan. Evet arkadaşlarım, sevgili izleyenler. Biz geldik, evdeyiz. Ben şimdi valizleri boşaltacağım. Valizleri boşaltırken sizlere çekebilir miyim bilmiyorum. Çünkü çok açız şu an. Ee, hemen annem bir şeyler almış. Onları hazırlıyor mutfakta sağ olsun. Ben de makineyi çalıştırmak istiyorum. Çünkü biz yarın akşam Edremit'e gideceğiz. O yüzden hemen getirdiğim şeyler yıkansın, kurunsun. Çünkü tek makinede şimdi çocukların beyazlar ve renkler diye bakarsak üç makine. O şekilde çalıştıracağım. O yüzden biraz uzun sürecek. Biraz hızlı hızlı hareket etmem gerek. Ee, ama yine de ben fırsat bulabilirsem size çekeceğim. Çünkü size hiçbir şey çekemedim. Gerçekten güzel bir vlog oldu mu, olacak mı bilmiyorum. Hep böyle videoyu açıp size bir açıklama yapıp kapattım. Videoyu açıp size bir açıklama yapıp kapattım. O yüzden çekebilirsem çekeceğim. İlk önce şu küçük e, valizi açtım. Çünkü şey, burada hellim vardı getirdiğimiz. Bir de e, bir iki yiyecek bir şey vardı onları çıkarmak için. Bunu da yeni aldım arkadaşlar. Şöyle bir trench coat. Stradi'den aldım ama daha çok işte hani alışverişe çıktık ama alışveriş yapamamıştık ya. Şöyle bir şey, ışığı da kapatmış. Anne bak kendime ne aldım. Alışveriş yapamadık biz orada ya. Ya iki İçeride annemle Arya oyun oynuyorlar. Getirdiğim her şeyi yıkayacağım arkadaşlar. O yüzden karışık koydum. Ama şöyle mesela bunlar temiz. Altlarında kirli bir şey yok. Bunları yıkamayacağım. Burası ayakkabılarmış.
Bunlar da poşetli zaten. Şimdi biz yarın akşam tekrar gideceğimiz için e, Arya'nın terlikleri hiç çıkarmayacağım. Düğüne giydiğim ayakkabıları çıkartacağım. Arya'nın da burada ayakkabıları var. Düğünde giymediği. Biliyor musunuz ya bunları Arya iki üç hafta önce Kıbrıs'ta giydi. Ama buradaki düğünde olmuyor diye giymedi. Yani boşa gitti. Evet, böyle bıraktım. Şimdi burada e, burası biraz karışık. Makyaj, hijyen. Burada kirlilerimiz var. Ayırdım. Geri kalanını bir ayıklayacağım. Evet, geldik asıl valize. Bütün kıyafetlerimiz karışık olarak burada. Hepsini şimdi alacağım. Hediye geldi. Evet. Benim gelinimizin babasından hediye gelmiş çocuklar. Şu aldığım ayakkabılarım. Arya babanı uyandır anneciğim.
Uyandırdım.
Ama horultu duyuyorum ben. Kedili pasta görseli vardı. İnternette çok uzun zaman önce görmüştüm.
Bulamadım.
Bulamadım. Aslanlı aradım. Aslan bir tane tavşanlı var. O da bizim şey muhtemelen iki tane kekten yapmış. Bize uygun değil. Ben de böyle koymaya karar verdim. Allah'ım aldığım bıçak da. Heh. Yalnız kekimiz güzel çıktı şansımıza. Bu un onun değil değil mi? Kendi şeyi, nimetin. Hayret. Süper güzel çıktı. Şimdi ne yapıyorduk? Şuradan şöyle şöyle kuyruk olacak kadar bir kısmı alıyorduk. Buradan da kulak çıkaracağım. Hadi bismillah.
Atraksiyon yapıyorsun.
Oğluşuma sürprizli pasta hazırlıyorum. Kekim burası kırıkmış.
Kuyruğunu yememem gerekli.
Öf ya, çirkin oldu burası.
Sonunda değil anne, ben çok beğendim.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Çok iyi pasta yapıyorsun.